iki bin yirmi ben hayır kendim oynadım. Tuğkan abiyle olan değil arkadaşlar ya.
Yanlış bir kaldım ha, neyse. Kazandık Emine.
Dur bakayım şuraya bir yazayım. Yüpe sen Bannerlord'lara Warband da yazıyorsun herhalde. Aha şu mu lan? Aha bu lan herhalde.
Okey Tayyip sen halledersin.
altı.
Aldım onu ben.
Hayır alıyorlar.
Bitirdik ya.
RRaenee zaten onu size doğru çevirecek yani.
versin. Sana çevirecektim adamı. <laughs> Gel benimle gel. Devam devam devam. Şu oyunu bir çözseniz, bir profesyonel oynasak çok zevk alırız da.
Evet.
Geliyorlar fight'e yine. Evet.
Direkt
Geliyorlar fight'e yine. Geliyorlar fight'e yine. Yaklaş. Turşu yapma. Ay Tayk yapma. Neyse sıkıntı yok. Aldılar. Kili geri gidecekler. Gel benimle.
Tamam.
Oy,
Arbaletçi V S'lere dikkat edin her zaman bak okçular. Arbaletçi çok üstün size karşı. Sizin pozisyonunuzu iyi almanız lazım. Geri çekildiler.
Abi
Sakin olun, biz de bekliyoruz. Biz de bekliyoruz bak. Amına kodumun o demici yersin sıkıntı çıkar işte.
Mert.
Heh.
Arkalarındayım. Gerekti ben yine alacağım Agro'yu.
Tamam. Sakin. Ee, bayrak bize doğru çıkacak bu sefer kesinlikle. O yüzden sakin oluyorsunuz. Bana güvenin. Bu eli alacağız.
O ağır atlıları var zırhlı.
Bu arada şu anda Nord'a göre gayet güzel oynadık. Ee, bu haritada çünkü Rodok üstün oluyor Nord'a göre.
Evet.
Aa kanka
bayrak sağda gel mesela. Gel sağdan. sekiz döküldü.
Yok abi,
sağda toplan benimle. Sağda.
Bu bizim takım dökülmüş.
Toplan. Hadi herkes iki kill alırsa alıyoruz. Hadi top.
Herkes iki kill alırsa alıyoruz.
Lan. Hadi gir şimdi. Arkalarına dolaş.
Atlarını tuttum.
Dolaş dolaş dolaş. Pardon pardon pardon.
on yedi bitti ya bende.
Abi kalkan açmıyor ki ya, korkak.
Vur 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 vur.
Ya bu ne ya? Oğlum şunu hep beraber bir ekip kursak oynasak, ben bir takıma kaptanlık yapsam falan çok eğlenceli olmaz mı ya?
Ah be, bir aradan girsem orada. üç iki. Ee, normal map değişmeri saat üç iki ilk yarı.
Vereceğim moral misali.
Yapma.
Vallahi izlemesi de keyifli olur bu arada. Bence eğlenirsiniz. Bannerlord değil de Warband olsun. Bu oyunun sorunu proplaşmamasının sebebi kalkan damage'larının oka karşı çok dirençli ama kılıç baltalara göre çok daha dirençlisi olması gerektiğinden. Ne? Bir daha söyle. Kalkan damage'lerinin oka karşı çok dirençli, kılıç baltalara göre çok daha dirençli olması gerektiğinden. Ha sen diyorsun ki Anladın mı? Sen şunu diyorsun yani, kalkan adam basic olarak vurduğu zaman takır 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 takır, yani savaş dibine biri girdiği zaman takır diye kırılması lazım diyorsun. Ya Kordi, ya bu firma, bak bu firma azıcık online'ı önemsese, azıcık online'ı kassa neler neler yaparlardı. Ama TaleWorlds'ün online kısımla alakalı bir şeyleri yok abi adamların. Adamlar single üzerinden ilerliyor ve hiçbir şekilde online'a e, emek harcamıyorlar. Adamların vizyonu single üzerinden ilerliyor yani tek bakış açıları o. Yoksa var ya neler neler oğlum, millet moduyla falan, C R P G modu kaç yıl oynadık biz bunun C R P G modunu. Bildiğin kale kuşatma savaşlarına falan giriyorduk. Herkesin ölüm hakkı oluyordu falan. Medieval'da e-spor olabilecek tek oyun buydu. E-spordu oğlum, e-spor yokken biz bu oyunda e-spor yapıyorduk lan. Biz e-sporcuyum oğlum ben eski. Biz baya baya milli maçlara falan giriyorduk oğlum. Çok iyi değil mi? Medieval milli maç yapıyorduk. Bizim mesela sağlam map'imiz vardı. Eternal Fire gibi düşünün yani. Dağıtıyorduk. O kadar mı? Oo! Neler neler. Kos aynen. Baya milli maçlar oluyordu bir sürü. Hatta biz ondan sonra yabancı klana girmiştik. Byzantium C R P G. Çıkar mı bunlar? Çıkmaz herhalde de. C R P G Byzantium Duel Turn. Ne yazdım lan ben? Duel. Byzantium C R P Duel Tournament. Çıkmıyor. Çıksa var ya. Ah bir çıksa. Ama bunu Warband diye aratmayacaksın işte. C R P G.
Drive past the wall and shoot to the right.
Yok ya, silmişler. Aleykümselam. Silmişler herhalde lan. Oğlum silmişler lan. Ah be. Lan keşke indirseydim be. Bu kanal mı lan acaba?
Ah be. Ulan bunları bulsaydık ne güzel olurdu lan. Canon E O S iki yüz elli D lan benim kamera. iki yüz elli D hashtag reklam diye marka ismi veriyoruz da. Ah be. Şunları bulsaydım ne güzel olurdu lan. Size izletirdim. Ha başı bozuk falan. Bak bizim Türk klanı da vardı burada, başı bozuk. Basi Bazok. C R P G. Ay şurada chatte falan kendimi göreceğim mi ona bakıyorum. Çok eğleniyorduk be. Harbi çok eğleniyorduk be. Güzel zamanlardı la. Vallahi güzel zamanlardı. Abi biz işte bundan Battlefield bir diyorduk. Çok kişi sonra grafikler Osmanlı. Yok ya, ondan dolayı demiyordun sen. <laughs> Aleykümselam, merhabalar. Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.